Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu men ye'ti rabbehu mücrimen fe inne lehu cehennem la yemutu fiha ve la yahya. Ahmet Efendi fazla okuyor. Üçten fazla yapma. <laughs> Ben bunu başlamıştım. Üçten fazla yapma. Evet. Ne buyuruyor bu ayet? Her kim Rabbisine mücrim olarak gelirse, mücrim, bizim memlekette mücrim o adama der ki kolu bacağı kırılmış, kafası kırılmış, mücrim. İşte her kim eliyle kötülük yaparsa sanki eli kırılmış, ayağıyla her kim harama giderse sanki ayakları kırılmış, gözüyle her kim efendim harama bakarsa, kulağıyla her kim haram dinlerse, lisanıyla haram işlerse, e, her şeyi harap olmuş. Böyle kim gelirse cehennem var ona, Allah buyuruyor. La yemutu fiha, cehennemde ölemeyecek azaptan kurtulmak için. Ve la yahya, azaptan kurtulmak, dirilmekte dirilemeyecek. Ölümle dirilik arasında duvardan duvara, duvardan duvara çarpılacak. Ama ve men, her kim ki ye'tihi, Rabbisine gelir müminen, iman edici olduğu halde, kad amile salihati, imanla beraber ameli salih de işlemiş, güzel ameller, namaz, oruç, hac, zekat, zikrullah, medrese, işte bu medrese bunlar boşuna mı yapılıyor? Bunlardan ne büyük dereceler kazanılacak? Bir kuruş buraya yardım eden ne kadar kazanacağını bilseydi. Bu burada koca bir külliyedir ama cemaat müslimin bin tane böyle külliye olsa gene Türkiye yetmez. Yetmez. Çok hoca lazım. Her mahallede hoca lazım. <laughs> Her köyde hoca lazım. Hem nasıl hoca? yirmi otuz senede yetişen hoca lazım. Siz şeriatı, İslam ilimlerini, dünya ilimlerinden hakir mi zannediyorsun? Aşağı mı zannediyorsunuz? Dünya ilimleri beş on sene vali eder seni, kaymakam edersin ama yarın cehenneme gürlersen o da başka bir mesele. Bu İslam ilimleri dünyada da seni efendi eder, işte Osmanlılar ettiği gibi ahirette de ebediyen cennette rahat ettirirsin.